Gelininin var mıdır? Hani ne bileyim Cemal'i kıskanması.
Vardır.
Ha, kıskanç.
Gelinim biraz kıskançtır.
Hmm.
Biraz disiplinlidir.
Aa.
Biraz tutucudur. Aslında benim de hoşuma gitmiyor değil yani oğlumdan tarafı.
Oo.
<laughs> Biraz iyi oldu gibi geliyor bana.
Ha. Alışveriş yapar mı çok?
Yapar.
Ha.
Sever. Gezmeyi sever. Alışverişi sever.
Ama kendi kazanıyor, harcasın.
Ama kendi kazanıyor, harcıyor. Ama yetişmediği yerde de çok şükür biz arkasındayız yani.
Aman ne güzel.
Hiç ne?
Sponsor da sağlar Sevim Bank.
<laughs> Kayınpederi zaten hep arkasında, biz arkasındayız.
Vay.
Hepsinin de.
Kayınpeder de seviyor gelinini.
Kayınpeder çok sever. O benden fazla sever.
Ama aman ne güzel ne güzel.
<laughs> Yemin ederim akşam sabah omuzunda yatırır yani. Görmediği hafta kızım gel.
Maşuk duydun mu? Senin gibi omzunda yatıyor. Omzunda yatırıyor kuş gibi.
Sırada ne var gelin hanım?
Bir tane bisküvi almam lazım.
Bisküviyi nerede kullanacaksın?
Tatlımda kullanacağım.
Tatlıyı kardeşin mi öğretti?
Hayır, tatlıyı kendim buldum biliyor musun mikser?
İnternetten mi?
Evet.
Gastronomi okuyan kardeşinden neden öğrenmedin?
<laughs> Sunum yaptım ona da. 2 kere falan yedi ya.
Doğruyu söyle. Daha önce hiç yemek yaptın mı?
Yaptım canım, o kadar aç kalacak kadar da şey değilim de.
Kocan, anneciğim yemeklerini çok özledim diyormuş.
Hiç demiyor biliyor musun?
Kayınvaliden anlattı bize.
Kayınvalidem de öyle demez, yalan söyleme.
Kayınvaliden arkandan dedikodunu yapıyor mudur?
Yapmaz ki.
Çok kıskançmışsın, doğru mu?
Ne canım, kayınvalidemi mi kıskanıyorum? Ben kocamı kıskanıyorum. Gerçi ben kayınvalidemi de kıskanıyorum. Onların bakkalı var. Ondan sonra şimdi oraya gelen herkes oldukları mahalle. Ben de bir gün dedim ki <laughs> kayınvalideme, kayınpederime, sizin hem gelininiz kim? Dediler sensin. Senin dedim kaç tane oğlun var? Bir. Dedim kaç tane gelinin oluyor o zaman? Bir. Dedim kimseye bir daha gelin demeyeceksiniz. Çok kıskanıyorum. Gülüşmüştük, öyle bir şey olmuştu.
Maşuk ne haber? O da sabah kaşınmasını yapıyor bir seans. Yoga yapıyor. Kaşınması var. Bakın şu an kendi tüylerini bir düzeltiyor. Ekrana çıkacak ya tabii, kabartıyor daha da bir. Maşuk oğlum. Oğlum. Hadi gidelim mutfağa, Seda da gelsin de.
Buyurun.
Hadi bakalım haftayı nasıl kapatacağız? Buyurun siz buyurun.
Geçin lütfen.
Lütfen. Estağfurullah. İstirham ederim.
Teşekkür ederim.
Zorlamayın, istifra ederim.
Etlerimi alabilir miyim hazırsa?
Milföyü ara yemekte mi kullanacaksın?
Yok, ana yemeğimde kullanacağım. Kapları kapatmak için. Sonra onu çevireceğim. Milföyde yiyeceksin o yemeği.
Börek için yufka alacak mısın?
Sen harikasın mikser.
Hem hazır hem de kesilmiş yufka aldın, inanamıyorum.
Tamam, normali var mı? Gelmemiş. Bak olsaydı alırdım. Etleri alayım mı?
Etler istediğin gibi olmuş mu?
Teşekkürler olmuş.
Seda, kayınvalidenle bir arada yaşar mısın?
Yani mecbur kaldığım bir durum olursa yaşardım ama mecbur kalmazsam eşim de zaten böyle bir şey istemez ki. Hadi ben istedim diyelim.
Ne iş yapıyordun gelin hanım?
Ben bir özel sektörde müşteri ilişkileri sorumlusuyum.
Müşteri ilişkileri sorumlusu.
Evet, o yüzden böyle senin gibilere katlanabiliyorum ben.
Benim gibilere mi?
Zor insanlara diyelim.
Zor muyum sence?
Biraz, bir tık.
Son 5 dakika gelin hanım. Neyimiz kaldı?
Tamam, bir son kontrolümü yapıyorum mikserciğim.
Hadi o zaman doğru mutfağa.
Buyurun, iyi günler.
Zuhal Hanımcığım size hediyemiz.
Ay çok teşekkür.
Çikolata getirdik. Daha büyük bir şeyler isterdik ama yasakladılar.
Ay estağfurullah olur mu? Düşünmeniz yeter. Ay hiç sevmeyiz çikolata.
Gerçekten
Ay hiç sevmeyiz.
ekibinize çörek börek çok düşünüyorduk ama yasaktan dolayı istemediler.
Yok yok, yasak yasak.
Yasakmış zaten.
Yasak yasak. Ekibimize yasak değil de ekipten birine zaten çok fena yasak. Ona özel bir yasak çıkarttırdım ben.
Gerçekten mi? Ama biz üzüldük, hep hayalimiz öyle gelecekti.
Aa niye üzüldünüz? Ben ekibime ikram ederim çikolatalardan değil mi arkadaşlar?
<laughs> İnşallah.
Açalım da kesenize bereket. Çok teşekkür ederiz.
Size layık değildir ama afiyet olsun. Gelinim aldı.
Estağfurullah, ne demek bize layık değildir. Arkadaşlar buyurun lütfen.
<laughs> Vallahi.
Hadi hadi açılışı ben yapayım, alttan sokayım. Alın herkese ikram edin siz. Böyle vereyim. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet şeker olsun azımız.
Hadi mikser gelmeden arkadaşlar hoş geldin.
Gelinim geldi.
Şunu da alsanız arkadaşlar.
Hoş geldin.
Ben de geldim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bir şey yok, bir şey yok.
O nedir Zuhal Hanım?
Sen ben çıkarayım da sen çıkarayım gel.
Çöp varmış burada da. Ayağımın altında kalmış, onu dedim. Gözükmesin, çirkin duruyor diye.
Yardım edebilir miyim?
Kutu varmış boş.
Çıkarabilir miyiz?
Yağ kutusu yağ.
Ne yiyorsunuz?
Boğaz pastili. Boğaz pastili çiğniyorum. Sesim açılsın diye. Ha, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Biz de alışverişten geldik. Kızımız heyecanlı, tez canlı.
Yetiştirdim her şeyi.
Her şeyi yetiştirdi ama menüsü bana hafif geldi.
Ama bu hafta zaten hafif hafif uçuyorduk yani menülerle. Köz biber çorbası, cacıklı Arap köftesi var, puzzle'ı yapacak, mantarlı kaşarlı börek. Biraz benziyordu bu hafta menüler birbirine.
Kızımız ben diğer gelinler gibi makarna yapmıyorum dedi ama onun da menüsü iddiasız.
Sevim Hanım, sizin menüye de kolay diyebilirler ha. Genelde dediler zaten de.
Zuhal Hanım genelde dediler yani gerçekten de hepimiz de dedik ama ne gelirse razıyız artık lezzetli.
Sen de lezzetli menüye. Yalnız bana birisi dünü açıklasın ya.
<laughs> Dünü.
Dün ne kadar yüksek puanlar geldi. Yanmış dediniz etlere, mantarlara.
Ama ben yanmış demedim Zuhal Hanım.
Ha yani genel konuşuyorum.
Genelde tabii ki gene dünkü 6 puandı benimki.
Genel. Sen kaç puan vermiştin? O makul bir puan. Ama mesela 7'ler falan haftanın en yüksek puanlarını aldı.
6'ydı. Evet öyle geldi. Demek ki ona da mı denk gelmedi? Zavallı Ayşe Hanım'a gerçekten onlara geldi bütün yanıklar, lekeliler. O da zaten Ayşe Hanım biraz doğal olarak seviyor biraz abartmayı.
Ayşe Hanım gerçekten çok alınganlık yapıyor. Belki ruh hali öyle. Belki hepimize öfkeli ondan. Yani çözemedim ki ben Ayşe Hanım'ı. Niye böyle yapıyor? Sonuçta yarışmaya geldik. Hak eden kazansın.
Dün Ayşe Hanım bulut gibi geldi yani böyle çok hepimize sanki böyle dolmuş da gelmiş şey yapmaya yer arıyordu böyle sataşmaya yani. Sonuçta geldi benim gelinime sinirlendi. Teyze demesine çok sinirlendi gelinim. Aslında biz büyüklere sonuçta hitap ederiz böyle teyzedir, abladır, hanımefendi demedi yani samimiyetlik kurduğu için teyze daha yakın görmesi için.
Dün gelin hanım da kirli bardak bile nedense sizde çıkıyor dedi.
Evet, kimsede de yoktu ha.
Gerçekten de bizde yoktu. Gerçekten ona çıktı. Baktım kadında leke vardı.
Nereden ona?
Bardağında da vardı, kaşığında da vardı.
Vardı evet, doğru, kadın yalan da söylemedi de.
Vardı yani ikisinde de vardı.
Bir de Ayşe Hanım galiba gelinimizin mutfakta söylenmesini duydu.
Ha duydum ben dedi.
Gelin hanım mutfakta neden böyle yapıyor, saçmalıyor dedi.
E ne yapsın kız da kendini burada rahatlatıyor. Orada konuşsa başka olay çıkacak. Geliyor burada iki dertleşiyor, onu da duymuş.
Orada konuşsa başka.
Konuşmuyoruz biz kibarız ayaklarına yattılar. Ben konuşunca kaba oluyormuşum. Öyle demeye getirdiler. Ben hakkımı savunuyorum.
İşte gelinimiz de geldi.
Hoş geldin. Senin kardeşin gastronomi mi okudu?
Hoş geldin kızım.
Okuyor erkek kardeşim, hala okuyor.
Okuyor hala.
Beni o hazırladı.
Aa süper çok. Vallahi harika. Ne güzel bak, kardeş torpili var burada.
Teşekkür ederim.
Gastronomi okuyan kardeşi var. O hazırladı ha. Onlardan bir tane koysaydın ya menüne böyle bilmem ne.
Çok istedik ama kayınvalideler yani ben bunu bilmiyorum, bu olmamış diyebilir.
E niye yapmadın?
Kendimi riske atacaktım.
Hayatım tarhana çorbasını da ilk defa içen kayınvalide gördüm ben. Sen ona bakarsan oho.
Yoksa ben çok şey istedim.
Ben ilk kez firik pilavı yiyorum, bulgur pilavı falan diyen var. Çok değişik. Enginar ilk kez yiyen var. Kereviz hiç yemedim diyen var. Yani zaten ben de şaşırıyorum bazen. Hiç hani en sıradan yemekleri bir ilk defa yiyen de var. Bilmiyorum, onun için hani onlar zaten bir farklılar. Değişik. Kendini ne şahsına münhasır diyelim. Dön arkaya, süreni başlatacağım çünkü annen çıkardı senin için her şeyi. Anne mi diyorsun Sevim Hanım'a?
Evet hani diyorum.
Sevim anne değil yani. Direkt anne.
İkisini de diyorum.
Sevim Hanım, 2,5 saattir başlattım.
Efendim Zuhal.
Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim. Bunları çıkarabilir miyim Zuhal Hanım?
Niye çıkarmadınız bir saattir?
Sizinle lafa daldık Zuhal Hanım ya. Kusura bakmayın, heyecanımızı mazur görün.
Yok rica ederim.
<laughs>
Benim için problem değil ablacığım. Ben burada keyfimi okuyorum. Çikolatamı da yemişim bitter bitter.
Çıktı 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 çıktı.
Azıcık kalorimi almışım ama o yararlı bir kalori. Her gün bir parça bitter çikolata yiyebilirsiniz. Yahut iki parça. Ya öğle yemeğine denk gelin ha. Aralarda daha güzel oluyor. Hem enerji veriyor hem de bitter içindeki kakao oranından dolayı faydalıdır arkadaşlar. Ama siz öyle içi malzemeli, oh dolgulu, karamelli, maramellilere lök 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 atarsanız ay ne oldu bu göbek nereden çıktı dersiniz şu arkadaş gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.